Konuya dönelim.
Tamam.
Aldık arabayı. Şöyle arkadaşa gittik. Baktık, bir title denen bir şey var. Ruhsat var. Ruhsatın arkasına ismini yazmış, imzasını atmış. Bu bir tane döküman.
Tamam.
Tek sayfa. Bir de ikinci döküman var. O da iki sayfa. Bill of Sales dedi. Demin söylediğim.
Tamam abi.
Orada da şunu yazıyoruz. Ben bu arkadaştan bu arabayı 1800 dolara aldım diye şey yapıyorsun. İmza attık falan, geldik.
Evden çıkarken ben sana o gün ne dedim? Abi title'a dikkat et demedim mi? İmza olsun mu, muhabbet olsun dedim mi demedim mi? Dedim mi demedim mi? Bir dakika dur.
Abi ondan sonra zibilyon <laughs> tane dikkat edilecek şey varmış. <laughs> Onu ben kaçıyorum.
Ben dedim ama, ben dedim ama abi.
Abi bu işler tecrübe işi, tamam mı? Kesinlikle. Bir kere seni bir öpecekler.
Diyorsun ki tecrübe yediğim kazıkların toplamı.
Abi ondan sonra çok güzel anlamaya başlıyorsun.
Abi title'a şunu yazacağım. Amerika'da yediğim kazıklar.
Aynen.
<laughs> Devam et abi.
Yiyeceksin bir kere. Kazığı yiyeceksin ve o sana dokunacak. Dokunmadan hiçbir şey anlamıyorsun. Neyse abi. Biz title aldık. İşte bill of sale aldık. Her şey günlük gülistanlık falan. Geldik böyle. Şeye gideceğiz. Bundan sonra şimdi Türkiye'de şöyle bir şey var. Arabayı almak için çok sağlam bir yapı var. Gidiyorsun ruhsatınla birlikte şeye, notere, satıcı ve alıcı ikisi bir arada. Notere gidiyorsun. Notere diyorsun ki ben bu arabayı alacağım diyorsun. Noter ondan sonra sana her şeyi yapıyor. Ve muhteşem bir yapı gerçekten. <clears throat> Ondan sonra başın belaya girmiyor. Çünkü arabanın vergisi zart zurtu var mı? Sana geçirilebilecek, sana o araba geçirilebilecek mi? Her şeyi görüyorsun. Ama burada öyle değil. Sen arabayı önce satın alıyorsun. Ondan sonra bu adam bana geçirdi mi geçirmedi mi diye bakıyor. Resmi kurumlara gidiyorsun. Şimdi benim başıma gelen sıkıntı da oradaydı zaten. Ben bu adamla parayı verince, o imzayı alınca her şey bitti zannettim. Ama meğerse bu arabanın registration dediğimiz bir şeyi olması gerekiyormuş.
Ruhsatı.
Ruhsatı vardı ama kaydı, bravo.
Kaydı diyelim. Senin üzerine kaydı.
Devlete olan kaydı. Benim satın aldığım kişinin kaydı yokmuş bu arabada. Yani bu adam belki de o arabayı çaldı. Bana da çalınan bir araba verdi. Sattı. Ve ben de çalınan bu arabayı noter gibi bir aracı bir devlet kurumu olmadığı için bilemiyordum. Ben ne yaptım? Arabayı aldım. Arabayı alıp registration'a üzerime götürdüğüm zaman şunu dediler. Daha önceki arkadaşın registration'ı olması lazım ki sen üstüne register etmen lazım. Onu devretmen lazım diye bir şey söylediler. Biz bunu bilmiyorduk. Ben arkadaşı aradım. Dedim böyle böyle bir durum varmış. Bak ben register ettiremiyorum. Bunu kaydedemiyorum devlete.
Dedi ki ben bunu kaydettirmem için Florida'ya gitmem gerekiyor dedi. İşte uçakla kaç saat bilmiyorum. Arabayla herhalde bir 6-7 saat ama.
Arabayla daha da fazla abi.
Daha da mı fazla?
24 saate iniyorsun buradan.
24 saat mi?
Florida'ya tabii.
Ama o kadar güneşli yere inilir be. <laughs> Yani Antalya, bir Antalya daha yaparsın yani.
Şu an biz şu an 95 üzerindeyiz.
<laughs>
Ondan sonra 95'in son bittiği yer zaten Florida abi.
Biz şu anda Nisan 17'deyiz ve sen bugün ne dedin bana?
Kar yağıyordu.
<laughs> Tamam. Aynen.
Onu da videoya koyarız abi.
Aynen, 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 aynen.
Koyarız. Kar yağıyordu ufaktan ufaktan.
Şimdi buradan tamamen mevsim değişen bir yere gidiyorsun yani gidiyor. Çok uzatmayayım. Çok şey bir konu. Ben yaptıramadım. Ve arkadaş dedim ki bak arkadaş ben bunu yaptırmam, paramı geri ver dedim. Mesaj attım. Yoksa seni mahkemeye vereceğim dedim. Tamam, blöf.
Mahkeme değil, polise vereceğim.
Polise vereceğim dedim.
Evet.
Doğru. Adam bir hafta sonra ben yapamıyorum dedi. Çak diye bana saydı 1800 liramı. Hiç beklemiyordum. Ben gitti diye bakıyordum açıkçası. Ama aldı. Ondan sonra gidip başka araba bakmaya başladım. Bu sefer her baktığım arabaya şunu sormaya başladım. Registration var mı? <laughs> Title senin üstüne mi? <laughs> Ve de inspection var mı? Inspection'da bizim Türk'ün yaptığı muayene.
Muayene, muayene.
Muayene. Aynen, o var mı diye. En sonunda bulduk bir şey. Satın aldık.
Sana şey diyebilir miyiz abi? Sütten ağzın yandı, yoğurt üfleyerek yiyorsun.
Evet, onu diyebiliriz. İnsanlara burada şunu yavaş yavaş anlamaya başlıyorum. Biri sana yasa dışı bir şey yapmaya başladığı zaman ve sen onu bak arkadaş ben bunu yasal yollarla alacağım dediğin zaman insanlar çok korkuyorlar. Ve bunun karşılığında sana vermen gereken, yapması gereken şeyi yapıyorlar diye anlıyorum.
Bunun nedeni de hak, hukuk, adalet diyorum ben.
Evet.
Neyse abi, şimdi arabayı aldık, kazığı yedik, register yaptırdık.
Nereye geldik? Evet. Evet.
Şimdi işe başladın abi. Saatlik paranı da kazanıyorsun.
Evet.
Ondan sonra şimdi ufak ufak adımlar atıyorsun hayatında, değil mi? Yani ufak ufak Amerika'ya yerleşmeye çalışıyorsun.
Evet. Doğrudur. Şu anda yavaş yavaş yerleşmeye çalışıyoruz. Bir iş kurma peşindeyiz.
Tamam.
Ve buradan devam etmeyi düşünüyoruz.
Peki şimdi sen bana sordun, o soruya geri dönüyoruz.
Evet.
Hani dedin ya burada bir iş kurduğun zaman insanların sana gelmesi lazım.
Kesinlikle ben unutmuştum.
<laughs> Aklımda.
<laughs> O orada gitmişti. Konu da oydu. Doğru söylüyorsun.
Tamam.
Oradan devam edelim ve bu çok önemli bir mesele. Ve gerçekten bir şey yapmak istiyorsun. Heveslisin. Yapacaksın. Burada geri dönüşü, getirisi nedir diye soracağım.
Tamam.
Sorumu.
Ben de mühendislik öğrencisi olarak geldim. Mühendisliği bitirdikten sonra ben master öğrencisi olduğum zamanlar bir yerden bir pizzacı olarak pizzacılık işine başladım. Niye? Çünkü yapması kolay. Hem çalıştığım pizzacı Yoğun bir pizzacıydı. Para güzel kazanıyordum.
Ne olarak çalışmaya başladın? Driver mı?
Driver olarak, normal driver olarak başladım.
Driver.
Hani bir önceki videoda söylediğimiz hani ben kendi işimmiş gibi savundum. Şey, ben işi sahiplendim abi, benim kendi şeyimmiş gibi.
Ha.
İşimmiş gibi. Yani adamların da gözüne girdi. Ondan sonra bana menajerlik teklifi verdiler falan filan ama ben işi yaparken hep böyle izliyordum. Acaba sistem nasıl işliyor? İşte orderlar nasıl çıkıyor?
Bir dakika. İşe başladın ya.
Evet abi.
İşe bir maddi beklenti olmadan girdin değil mi? Herhangi iş yapmak için girdin.
Hayır abi. Hayır abi. Maddi, şimdi ilk önce bir Türk pizzacının yanında başladım.
Evet.
Orada yeteri kadar para kazanamıyordum.
Evet.
Ama orada tecrübe kazandım. Delivery nasıl yapılır, işte nereye gidiyor, o ne yapılır falan diye onu öğrendim.
Tamam. Hmm. Tamam. Ha.
Sonra bu ikinci yere geldiğim zaman bunlar işte Lübnanlı bir aileydi.
Hı hı.
Onların yoğun bir pizzacıları var. Hatta hafta sonları böyle en yoğun zamanda benim dördüncü senemde haftalık cumartesi pazar günü sadece bir gecede 600-650 tane paket çıkartıyorlardı. Yani toplam sipariş çıkartıyorlardı abi.
Yani günlük 300 tane sipariş çıkartıyorlardı.
Hayır abi. Cumartesi delivery, take out, yani gel bir cuma cumartesi o kadar para çıkart, şey, paket çıkarttım abi.
Bir cumartesi mi 600 tane paket çıkartıyor? Hı.
O zamanlar Rhode Island'ın en iyi pizzacıları onlardı yani. Hem hizmet ama çok iyi bir takımımız vardı. Driver'lar çok iyiydi, cook'lar çok iyiydi. Neyse, konuyu dağıtmayalım. Ben işi orada izledim, gördüm, ne yaptım, ne edilir falan hepsini öğrendim abi. Delivery artık şeydim. Böyle atıyorum Atwells'e, bizim burada İtalyan mahallesi var Atwell's Ev diye. Atıyorum bir adres görüyorum. Sutton Street. Diyorum ki Atwells üzerinde, ben yolun üzerinde bunları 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 alırım deyip kafamda GPS kullanmadan
Ne kadar zaman sonra oldu bu?
abi bu 6 ay içerisinde oldu.
6 ay sonra bütün caddeleri ezberledin.
Ezberledim abi.
Artık yavaş yavaş navigasyona bakmadan tak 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 gidiyor.
Bakmadan basıp gidiyordum abi. Ne yapıyordum işte? Biliyordum hangi yönde olduğunu ama gene GPS'e giriyordum. Ama kafamda zaten ben o yola gidiyordum abi. Anlatabildim mi? Onu nasıl yaptım? Onda bak, onu da sana pişliğini anlatayım. Tüyosunu vereyim. Abi Amerika'daki tüm sokaklarda, tüm köşe başlarında iki tane levha var abi. Birisi bu hangi sokakta olduğunu gösteriyor. Birisi de hangi sokakta gittiğini gösteriyor. Anlatabildim mi?
O sokağa paralel çiziyorlar tabelaları.
Evet abi.
Yani sen şöyle, böyle bir sokak var. Burada bir tabela varsa buranın hangi sokak olduğunu söylüyor sana.
Adı atıyorum Mustafa Kemal Paşa Bulvarı.
Evet.
Düz devam ettiğinde Fatih Sultan Mehmet Bulvarı diye.
Evet.
Tamam, onu öğreniyorsun. Ondan sonra diyorsun ki sana soruyorlar ya Mert diyorlar işte Sutton nerede? Off of Atwells. Atwells üzerinde diyorsun. Atwells evin üzerinde olduğunu biliyorsun yani.
Hmm.
Neyse abi. Ben orada git gel artık haftanın 4 günü çalışıyorum. 5 günü çalışıyorum falan. 2 günde okula gidiyorum.
İşte 2 haftalık, 3 haftalık günde bir off gün alıp hayatıma devam ediyorum. Hem paramı da kazanıyorum, okul paramı veriyorum. O zaman o kadar çok çalışıyorum, o kadar çok iyi para kazanıyorum ki arabam yıpranmasın diye Enterprise'e gittim. Araba kiralama şeyine. Bak onu da yaptım. Onu da yapın.
Sene?
Sene 2000, güzel bir soru. 2015'te dükkan aldım. 2010-2014 arası 4 sene boyunca Enterprise'e gittim.
Hı.
Dedim ki ben sizde business iş yapmak istiyorum.
Hı hı.
Bana bir tane hesap açın. Arabanın bana aylık atıyorum 500 dolar kira şeyi çıkartın. Fatura çıkartın. Ben size her ay 500 dolar kafadan vereyim. Ama benim fiyatım hiç artmasın dedim bir sene boyunca. Tamam dediler. Her hafta başka, her ay başka bir arabaya biniyordum abi.
Hı.
Ne bir muayene derdi, sigorta kredi karttan gidiyordu abi.
Ne sigortan var? Ne
Ne bir yağ değişimi,
sigorta veriyor musun Enterprise'e? Enterprise için.
tabii canım, eğer kendi, onu da anlatalım. Amerika'da eğer kredi kartın varsa abi sigorta almana gerek kalmıyor. Çünkü kredi kartı debit kart değil, banka kartı değil.
Tamam.
Bankamatik kartı var ya Türkiye'de.
Bankamatik. Hesap kartı değil.
Hesap kartı değil, bildiğiniz kredi kartınız varsa gittiğiniz zaman diyorsunuz ki ben arabaya sigorta almak istemiyorum.
Hesap kredi kartı.
Çünkü sizin kredi kartınızın şeyi, özelliği Visa ya da işte Master neyse o size abi otomatik olarak arabanızı coverlıyor.
Şimdi normalde araba kiraladığın yerlerde sigorta ödemezsin. Çünkü sigortayı zaten Enterprise öder kendi sigortasına. Sen neden ödüyorsun?
Hayır. Hayır abi. Şimdi o öyle değil işte. Amerika'da geldim.
Türkiye'de böyledir.
Tamam, Amerika'da şöyle abi. Enterprise o büyük olsa onun fiyatın içine atıyorlardır abi, tamam mı?
Evet. Evet.
Şimdi burada atıyorum araba alacaksınız. Ne alalım? Atıyorum bir tane Dodge Charger alalım. 2020 model. Adam sana diyor ki
İyi alıyorsun. Hadi bakalım.
tabii kullanmışlığımız var.
<laughs> Viper alırsan bana söyle.
Var videolar, onu da atarız.
<laughs> Öyle mi?
Sıkıntı yok abi. Charger'ımızı onu da aldık, gösteririz onu da.
<laughs> İyi, güzel. <laughs> İyi.
Aa, adam diyor ki arabanın sana günlüğü 60 dolar diyor.
Hı.
Tamam diyorsun. 7 gün boyunca hesaplıyor, 720 dolar. Artı %7 vergisi 450 dolar diyor. 450 dolar sen parayı veriyorsun. Adam sana diyor ki biz buna depozito koymamız lazım. Depozito rental geri ver zaman geri vereceğiz diyor. Benim zamanımda 200 dolardı. Kredi kartına 600 dolar, 650 dolar parayı çekiyor. Sonra bir de diyor ki sen bu arabayı sigortalayacak mısın diyor. Eğer bankamatik kartıyla gidersen sigortalamak zorundasın abi.
Ama kredi kartıyla gidersen sigortalamak zorunda değilsin.
Gidersen kredi kartının kendi özelliğinden dolayı şey yapmak, sigortalamak zorunda değilsin.
Tabii bu verdiğin rakamlar 10 sene önceydi.
Önceki, şimdi öyle fiyatlar yok yani artık.
Artık artık haftalık 600 dolar herhalde değil mi?
Büyük olasılıkla öyle abi. Şu Covid zamanı bayağı bir sene 2022 şu an bakarız abi fiyatlar.
500-600 dolar öyle bir şey. Sene 2022.
Hatta buraya bir fotoğraf da koyarım ben.
Ben baktım, sıkıntı yok. <laughs> Öyle.
Bak. <laughs> Nokta atışı diyorsun.
Baktım ha.
Ondan sonra. Neyse abi ben işi öğrendim, ettim, ettim. Bak kiramı veriyorum, arabamı veriyorum, okul paramı veriyorum. O oluyor, bu oluyor, yediyorum, eğleniyorum. Hayat güzel geçiyor abi. Sonra 2015'inde ilk bebeğim oldu. Ralph doğdu. Ya Türkiye'ye döneceğim ya burada kalacağım. Ne yapayım? Bir tane Craigslist'ten pizzacı buldum abi. Adam bana pizzacı dedi ki şu kadar fiyat istiyorum. Ben dedim ki ben sana bu kadar fiyat vermem. Ben sana bunun 5000 dolar fazlasını veririm. Ama ben sana bunu 2 yılda öderim dedim.
Ha, bir dakika şey çalışmaktan şu anda şeye döndük.
Ben evet abi.
Yer açmaya döndük. Doğru mudur? Ha tamam.
Evet abi.
Çünkü ben şu anda şeyde kaldım.
Çünkü
Çalışma kazandın, para biriktirdin.
çalıştım, öğrendim, paramı kazandım. Para biriktirdim.
Hı.
Biriktirdiğim para da yani o kadar yeme içmeden sonra 5000 dolar falan.
Sene oldu 2010.
Abi adamla konuştum. Adam benden X fiyat istedi. Ben dedim ki ona ben sana X artı 5 veririm ama 2 yılda öderim dedim.
X nedir abi? Ben merak ediyorum mesela.
<laughs> Söylemeyeyim şimdilik kalsın.
<laughs> Söyleme tamam oldu.
Yok ya öyle fazla büyük bir meblağ değil. Çünkü benim aldığım dükkan bayağı bir kötüydü.
Hı.
Aa, satış yoktu yani.
E güzel. Zaten öyle fırsattır.
Ondan sonra. Aynen.
Fırsat yok. Kupon aldın yani. Kupon dükkan mı aldın?
Aldım. Gibi bir şey oldu. Çünkü adam çıkmak üzereydi. Yani o adam da orayı çok ucuza almış.
Hı.
3 ay bu adam beklentisi yoktu zaten.
Çok da bir beklentisi yok.
Adam üzerine 10 bin koydu.
10 bin 10 bin dolara aldın.
Aynen öyle.
Ha.
Neyse aldık abi dükkanı.
Yavaş yavaş çıkartıyoruz işte rakamı.
Yok.
<laughs>
Neyse. <laughs> Neyse söylemiyor fiyat da. Çok ucuza aldım abi. Ama ilk cuma gecesi abi 17 saat açık kaldım. 12 tane siparişim vardı.
Güzel.
Neresi güzel abi?
Bir şey söyleyeyim mi? Birden daha güzel.
<laughs> Bir ilk adımdı.
<laughs> Bir şey soracağım. Şunu sormak istiyorum. Sen dükkanı satın aldığında en son ne zaman sipariş götürmüştü o dükkan birine?
Bir gün öncesinde.
Bir gün öncesinde. Yani işleyen bir dükkanda.
Evet abi. Evet abi.
Doğru mudur?
Evet.
O zaman kötü.
İşte onu diyorum ben sana.
<laughs> Evet. Sen ona devraldın ve aynı şekilde aynı ikinci gün devam ettin. Aynı iş şeyi yapmaya ve ilk gün 12 tane siparişim var.
Evet abi.